Evet arkadaşlar, 22 Ağustos grup üyemiz akşam bıraktı aracını. Bugün ona bakacağız. Evet arkadaşlar, aracımız geldi. Akşam ne var ne yok göremedik. En sevmediğim arabalardan biri böyle pis gelmesi. Evet. Yani camın pisliğinden önümü göremiyorum arkadaşlar. Bir şey deyince de dedik oluyor. Yani hiçbir şekilde usta araba götürürken öyle pis, pasaklı, sıkıntılı şekilde götürmeyin. Bu genel bir kültürdür. Araba bayağı sıkıntılı ya. İnternetten veya telefondan arkadaşlar size cevap veremiyorum artık. Çok yoğunluğumuz var. Yani arabanın altında yağlı, pis ellerle telefon çalıyor, açıyoruz. Ustam bu nedendir falan. Yani böyle sorular çok gelince artık sıkıntı olmaya başlıyor. Yani biz araçları görmeden sıkıntı nedendir? Çözemiyoruz. Yani siz doktora gitmeden beni tedavi et diyor musunuz yani? Onun gibi bir şey bu da. Aracın neyi var ne yok bakmak gerekiyor. Yani yeni bir şey çıkmış, internet üzerinden çözüm aramak. Tamam, bazı konularda bakılabilir de. Bir de telefondan sormalı saçma ya. Yani bir araca bakmadan şundandır bundandır demek yanlış oluyor arkadaşlar. Zaten siz sağda solda dinliyorsunuz. Bundandır, şundandır vesaire diye. Bizim amacımız Denemeden fazla masraf yapmadan, parça almadan çözüm bulmak. Tamircinin amacı o yani, yoksa arabanın her parçasını değiştir, bir yerde doğruya ulaşırsın belki. Arkadaşlar dükkanımız hemen buranın sağında kalıyor. Bilginiz olsun. Park yeri yoktu. Şuraya park edelim. Evet, aracımız
Kaç lira çıkmasını alıyorsunuz?
pahalı dayı ya. 4-5 milyar, 6 milyar diyen var.
Yapayım sonra tanesine 1500 lira versem vermezsiniz.
Ha? Yap dayı, tüm grubu buraya toplayayım o zaman.
Onun için de yaparım ben.
Ya dayı yaparım diyorsun da yap hadi.
Yok yaparım, o kolları değiştiririm ben. Onun içine burç yaparım, tamam. Boşta alırım.
Aracın kırma filtresi yok arkadaşlar.
8 tane soket buradan giriyor. 8 soket oradan, 6 soket oradan.
Evet. Söküyoruz her dakika. Kabloların durumu.
Hep ondan giriyor, öbüründen çıkıyor. Kamyondan kaldıramıyor. Ön dingille vurup yağlamak lazım.
Adamı diyorum ki tesisat sıkıntı, komple bakılması lazım.
Tek getirdi. Ha? Tek getirdi. Ha, sıkıntı oldu. Vardı ya, ilamı yok mu?
Ama ufak şey zannediyorlar yani.
Demmoğlu vardı.
Bak mesela şurası
Aldı sonunda şey yok mu? Forklift paraya ulaşıyordu.
elden geçmiş ama bunu kim yaptıysa bilmiyorum.
Forklift lira demek ki ne yoktu o komple.
Ya böyle yapmış işte.
Pistonu eğilmişti böyle. Onunla bu dayı
Bakalım daha buralara gideceğiz. Daha buralarda sıkıntılarımız var. Bir ton işlerimiz var.
pistonu eğilmiş. Nasıl eğilmiş?
Evet arkadaşlar. Şurada zoom varsa. Görüyor musunuz kabloları? Şurası da var. Evet arkadaşlar, bu da bir başka sıkıntımız. Oksijen sensörü bağlantıları. Nasıl bağlamışlar bakalım.
Şöyle arkadaşlar. Silmiş şuraya. Sökmeye devam ediyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hatta şöyle. Ne yapmışlar burada? Herkes arabayı ellerse olacağı bu. Şunu şuraya bir çıkartalım abi. Hemen bu direksiyonu şuraya. Şöyle yapalım. Şimdi burada da her yerde şase var aslında satayım. Üçüncü göz, birinci göz enjektör. Ne olmuş ya? Yani böyle LPG tesisatı yapmışlar zamanında. Abi şuraya bak. Bir tane mi düzgün şey olmaz ya? Sökmeye devam ediyoruz bakalım. Durum vaziyet bu. Daha nelerle karşılaşacağız. Evet arkadaşlar, topluya topluya gidiyoruz. Sıkıntı. Evet, aracımızı birazcık toparladık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arabadan çıkan pislikler arkadaşlar. Bir ton bant pisliği. Evet arkadaşlar, bu saate kadar uğraşıyoruz. Yani şuraya bakar mısınız ya? Bana böyle arabalar getirmeyin artık ya. Bıktım ya. Ne yapacağım ben şimdi bu arabayla ya? Gecenin bir vakti uğraştığımız işe bak ya. Yani araç sahipleri bunu bilmiyor musunuz? Yani buradan kaçırdım. Şarıl şarıl su akıyor. Şuraya bak abi ya. Bak. Böyle gelmiş. Bakın burada şimdi sesi dinleyin. Gaz kaçırıyor. Allah'ım yarabbim ya. Dalmayacağım abi böyle arabaya.